Merhaba arkadaşlar. İstanbul Bimola ışıklardayız. ZES istasyonuna uğradık. Eylül ayında 150 TL kuponlar olduğunu söylemiştim. 3 adet kuponum var benim. %41 ile %40 ile başladık aslında. Burası 180 kW'lık iki tabanca ZES var burada. TOGG aracımızı şarj ediyoruz. Sorunsuz bir şekilde başladı şarjımız. 180 kW ama 120 ile şu an şarj ediyor. %41, %42 oldu. Burada hemen gişelerin yanındayız. Burada RS şarjım var ama çalışmıyor. İki tabanca ZES var burada. İki tabanca yine 180 kW. Devam ediyorum. E-şarj var. İki tabanca da e-şarjım var. Watt'ın var. İki tabanca. 5 şarjım var. İki tabanca. Lumical'ım var burada. Bu tarafta iki tabanca ama burada da var. Burada Trugo'nun var. 1, 2, 3, 6 tabanca Trugo'nun var. Voltron'un var. 2 tabanca. En yakıtım var. 2 tabanca. Astor Enerji'nin var. 2 tabanca. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 burada var. 6 da arkada var. 12 toplam 24 tabanca var. Sadece 2 tanesi çalışmıyor. Şu köşedeki. Dediğim gibi yine tekrar edeyim. Aytemiz var burada. Karşı tarafta Shell var bildiğim kadarıyla. Bimola Göktürk Kemerburgaz yönündeyim şu an. Sorunsuz şarjım devam ediyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ZES şarjın Eylül ayında kullanmak üzere 150 TL 3 tane kupon kazanmıştım. Onları kullanma işlem geçmişimi görüyorsunuz. 14 Eylül'de 3 defa kullandım arkadaşlar. Bakın 11 kW burada yüklemişim. 0,42 kuruş biraz artmış. Ödemem olmuş. 11 kW ücretsiz. En sonunda da bir 16-17 liralık aşım yapmışım. 12 kW yüklemişim. 3 tane 150 TL'lik kuponu bu şekilde kullandım arkadaşlar. Burada da Ağustos ayında kazandığım, Eylül ayında da kullanmak üzere bana tanımlanan kuponları görüyorsunuz. 3 adet kupon vardı. Bunların hepsini Eylül ayında kullanmış oldum.